Arkadaşlar ben Samet. Bugün sizlerle birlikte online bir tir oyununu tanıtacağım. Ee, nasıl diyeyim yani, güzel bir oyun ama sadece açılımı biraz uzun sürüyor. Tek sıkıntısı bu. Başka hiçbir sıkıntısı yok. Şey açılıyor gördüğünüz gibi. Tabii ben düşünüyorum. Aha. İşte böyle bir oyun. Haritada zaten gösteriyor tam şurada arkadaşlar. Şöyle dönelim. Arkadaşlar trafik kurallarınıza uyduğunuzda size para geliyor ama uymadığınızda e, paranız düşüyor. Ya da X T miydi ya, hangisiydi unuttum onu. Güzel bir oyun arkadaşlar, yani tavsiye ederim arkadaşlarınızla oynamak için güzel bir oyun. Gördüğünüz gibi lambaya uymadım ve yüz dolar kaybettim. Abi gene uymadım. Uyumayı çok sevmiyorum ben. Şöyle dönelim. Arkadaşlar şöyle oyunu sesini de az bir şey açayım. Ay arkadaşlar bug'a girdim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen kasmaya başladı ya. Her neyse arkadaşlar bak, oyun böyle. Bir dakika e, kırk saniyelik bir şey sürdü. Oynayabiliyorum da şu an videodan dolayı kastı ya. Ben şöyle bir kenara geç geçeyim. Arkadaşlar bugün videomuz da bu kadar olsun. Ee, iki dakika bir video oldu. Sadece tanıtım videosu. Bir dahakinde de kanal tanıtımı gelecek. Ee, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.